Boşnak halkına bir asrı aşkın süredir yurt olan Ayvalık Küçükköy'de Balkan ülkelerinin Hıdırellez'i olarak nitelendirilen geleneksel Boşnak Teferiç Şenlikleri dört Mayıs Cumartesi günü başladı. Ayvalık Belediyesi ile Küçükköy Birlik ve Dayanışma Derneği işbirliğinde dördüncü Teferiç Şenlikleri saat onda Halil Başyazgan Cumhuriyet Kültür Merkezi'nden Küçükköy Merkeze Yöresel Müzik Grubu Borate Band eşliğinde yürüyüş düzenledi. Folkloru, mutfağı, sosyal yaşamı ile Boşnak kültürünün korunması ve tanıtılmasını amaçlanan şenliğe Ayvalık Kaymakamı Gökhan Görgülü Aslan, Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, Jandarma Komutanı Özay Dörttepe, Pendik Bosna Sancak Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Erdoğan Erden ve çeşitli illerden gelen Boşnak dernekleri ile sayısız vatandaş katıldı.